Gençler merhabalar. Geçen dersimizde temel bir elektronik devresi çizmiştik. LED koyduk, direnç koyduk ve bir tane de pil koyup LED'imizi yakmaya çalışmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane direnç ekleyelim. Direnç yazmıyor arkadaşlar. Burada İngilizcesi yazıyor. Şimdi bunu yönünü değiştirelim. İyi bakın. Şimdi direncimizin değeri 1 kilo ohm arkadaşlar. Bunu nasıl bulacağız? Biz nasıl bulacağız diye sorarsanız. Şöyle bir şey göstermiştik hatırlıyorsanız. Kahverengi 1 demekti. Değil mi arkadaşlar? Burada bir tane 1 yazdık. Siyah 0 demekti. Ne yaptı arkadaşlar? 10 çarpı olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi 10 çarpı. Kırmızı da 2 idi. 10 üzeri 2. Yani 10 çarpı 100. Ne yaptı arkadaşlar? 1000 yaptı. 1000 ohm arkadaşlar 1 kilo ohm demektir. Şimdi burada bir şey göstereceğim. İyi bakın. 1 değil de 7 yaptım. Bakın renk nasıl değişti. 5 yaptım. 55 yaptım. 58 yaptım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi renkler de burada değişmekte. Bu şekilde bunları değişiklik gösterebilmekte arkadaşlar. Şimdi geldik, bir şey söylememiz gerekiyor. Önemli. En baş ona başlayalım. Şimdi diyelim ki evdeyiz. Çalışıyorsunuz ve bir tane 3 kilo ohmluk dirence ihtiyacınız var. Ama evinizde bir tane 2 ohmluk, bir tane de 1 ohmluk direnç var. Bir tane 2 ohmluk, bir tane de 1 ohmluk var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz bunun 3 ohmluk olmasını istiyoruz. Yani 3 ohm kilo ohm olarak kullanmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde birbirlerine bağladık. Bunun 3 ohm olduğunu nereden anlayacağız şimdi? Bizim arkadaşlar multimetre dediğimiz bir tane, şuradan temel yapalım. Multimetre dediğimiz bir tane ölçü birimimiz var. Bu ölçü birimimiz arkadaşlar bize amperi, voltu ve direncini ölçer arkadaşlar. Şimdi biz buradan ne ölçeceğiz? Direnç. Direnç modunu aldık. Bunda arkadaşlar dirençlerin nesi yoktu? Artı ve eksi kutupları yoktu. Hızlı bir şekilde bağladık. Bunu da hızlı bir şekilde bağlayacağız. Ölçtüğümüzde kaç çıkacak? En baş ona bir bakalım. Simülasyonu başlat ve 3 kilo ohm çıktı arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi. Durduralım simülasyonumuzu. Şunu devreden çıkartalım. Hızlıca şunu alalım. Direkt şuraya bağlayalım. Şunu da silelim. Şimdi kaç çıkacak arkadaşlar? Bunun değeri kaçtı? 2 kilo ohm'du. Bakalım. 2 kilo ohm çıktı. Ben size ne demiştim? Bunlarda artı eksi tolerans değerleri olur demiştik değil mi arkadaşlar? Hatta %5, %10 ve %20 tolerans değerleri olur. Ama bu sanalda olduğu için arkadaşlar burada pek fazla tolerans değeri yok. Bu temelde olması gerektiği gibi 2 kilo ohm yazan bir direncin 2 kilo ohm olarak algılamakta. Bunları bu şekilde yapabiliriz. Şimdi gelelim yavaş yavaş Arduino ile ilgili malzemelerimizi eklemeye. Arkadaşlar bu eklemiş olduğumuz breadboard'umuz.
Evet. Bir tane breadboard ekledik. Şunu küçültelim. Evet. Bunun bir yönünü düz yapalım. Bize göre dik olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bunu nasıl çalışacağız? Ne anlama geliyor? Bunlara bakacağız şimdi. Şimdi gençler, burada baktığınız gibi artılar, eksi, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J falan diye şeyler var. Ne anlama geliyor? Şimdi bu artı değer dediğimiz yerden herhangi bir yerinden elektrik verdiğimizde bu sıranın komple, bakın hepsi zaten şu anda yeşil renkli oluyor. Üzerlerine geldiğinde yakınlaşayım isterseniz bakın. Bunların tamamına bir elektrik devresinde elektrik bağladığında, elektrik kaynağı bağladığında hepsi artı yüklü olacak arkadaşlar. Yani şu pilimin artı yükünün görevini tamamı bu devredekiler alacak. Yine aynı şekilde buralarda komple eksi değer alıyor. Buraya geldiğimizde ise bunlar kendi aralarında değer alıyor arkadaşlar. Kısa devre oluyor. Örnek verin, biz buradan kablo çekip birazdan buraya bağladığımızda bu sıra komple arkadaşlar artı yüklü oldu. Yine buradan da bir çizgi çektiğimizde burası ne oldu kez arkadaşlar? Kablo çektiğimizde burası da eksi yüklü olacak. Şimdi ne demek istedim birazdan anlayacağız. Hadi hep beraber bir yapalım. Şimdi biz ilk dersimizde şu şekilde bir tane ledleri yakmıştık. Hızlıca burada tekrar o ledleri yakalım. Sonra bunu devremizin üzerinde gösterelim. LED'imi aldım. Bir tane direnç almıştım değil mi arkadaşlar? Şu şekilde direnci bağlayıp artıyı anot kısmına, eksiği de katot kısmına bağlamıştık. Ve simülasyonumuzu başlattığımızda LED'imiz yanıyordu. Hatta LED'imizin rengini değiştirelim. LED'imiz mavi olsun. Bakın arkadaşlar ne oldu? LED'imiz bu şekilde yanıyordu. Şimdi bu görevi breadboard üzerinde de yapacağız. Hızlıca başlayalım. Şimdi arkadaşlar pilimizi aldık. Şu kablolarımızı bir sildik. Şunu da aldık. Breadboard'umuzu şu şekilde aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Artımızı artıya bağladık ve buranın komple artı değer almasını sağladık. Eksimizi de eksiye bağladık ve buranın komple eksi değer almasını sağladık. Artının kablosunu kırmızı yapalım. Eksimizi de kahverengi yapalım ki sürekli bir standart oluşturursak biz de ne renkli falan diye uğraşmayız arkadaşlar. Bizim de bir süreklilik sağlamış oluruz. Şimdi gelelim. Ne yapacak? LED'imizi alacağız. Evet, bir tane de direnç alacağız. Direncimizi öncelikle şu şekilde bir çevirelim yönünü. Evet. LED'imizi de dönüştüreceğim. Şimdi göstereceğim size. Evet. Şimdi arkadaşlar direncimi aldım. Biz nasıl yapmıştık az önce? Pilimizin artı ucunun lambamıza bağlanan, LED'imize bağlanan ayağını getirmiştik değil mi arkadaşlar? Bağlamıştık. Hatta o devremizi de bir daha oluşturalım ki hızlı bir şekilde hem görmüş oluruz. Şu şekilde bir pil daha ekleyelim.
Artı ucunu şöyle bağlamıştık. Eksi ucunu da şöyle bağlamıştık. Eksi ucunu da şöyle alayım ki daha belli olsun. Eksin ucunu kahverengi yapayım. Renkleri de bir olursa karıştırmayız arkadaşlar. Kırmızı yaptık. Evet. Şu şekilde bir devre kurmuştuk. Bakın simülasyon başlattığımızda da ledimiz yanıyordu. Şunun rengini mavi yapalım tekrardan. Daha belli oluyor benim için. Şunu da mavi yapalım. Evet. Başlattığımızda bakın mavi ledimiz yanıyor. Şimdi breadboard'a geldik. Ne yaptık? Artı ucun, aslında bunların hepsi artı uçlu gibi. Yani şunların hepsini aslında bir pilin artı ucundan çıkıyormuş gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bunları da diğer pilimizin eksi ucuymuş gibi düşüneceğiz. Şimdi direncimiz LED'imizin anot kısmını artı kısma bağlıyorduk arkadaşlar. Bakın şu şekilde şuraya hemen hızlıca koyduk. Bunu yaptık. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Buradan artı yüklüğümüz geldi. Evet, buraya geldi ve şurası ne olacaktı? Direncimizin sayesinde şurası komple artı oldu arkadaşlar. Şimdi buraya koyduk. Bacağının herhangi bir yeri. Şurası da olur, burası da olur. Hiç fark etmez. Bakın bunu buradan alacağım. Buradan alıp eksiye bağladığımda LED'im hızlı bir şekilde yanacak arkadaşlar. Aldım. Bakın çalıştır dediğimde iki LED'im de yanıyor. Herhangi bir sıkıntım yok. Bunu şuralarda da deneyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yine bir led alalım. Ve bir tane direnç alalım. Bir tane daha alalım. 2-3 tane hızlı bir şekilde göstereyim size. Başka gösterimler yapayım. Şimdi direncimi aldım. Yönünü değiştireceğiz çünkü sığmıyor diğer türlü buraya. Evet. Bakın arkadaşlar direnci bu kez şöyle bağlayacağım. Buraya tam sığmıyor direncim. O yüzden şöyle yapacağız yine. Şöyle yapsak oradan alamayız. Şu şekilde bağlayalım. Bakın farklı farklı bağlayacağım gösterecektik. Buradan aldım, şuradan verdim arkadaşlar. Bakın artıdan aldım, artı yönünden aldım. Kabloyu hemen şuraya bıraktım. Artı olduğunu belirtmek için kırmızı yapayım tekrardan. Evet. Bakın kırmızı kablomu bakın artı olan yerden aldım. Buraya bağladım. Şurası komple artı yüklü oldu. Dirençten aldım. Bu aradan artı yük alıp tam buraya kadar ilettim. Sonra LED'imi aldım. Yine bunun yönünü değiştireyim. Evet, LED'imi aldım. Şuraya bağladım arkadaşlar bakın. Ne yaptı? Artı yük geldi. Bunun vasıtasıyla iletildi. Direncime geldi. Direncimden de LED'imin anot ayağına geldi. Şimdi gelelim eksiye. Ben eksiği buraya bağlasam çalışır mı arkadaşlar? En başta size bunu sorayım.
Evet, siz de düşünün. Sizce buradan bağlasın çalışır mı? Çalışmaz arkadaşlar. Çünkü bu iki bölüm arasında bağ yapan herhangi bir şey yok. Yani LED'im elektriğim geldi, artı yüküm buraya kadar gitti. Buradan LED'in içinden dolaştı ama buraya kadar geldi. Buraya bunu bağlayacak herhangi bir şey olmadığı için almayacak arkadaşlar. Bakın simülasyonu başlattığımda iki LED'im yanıyor ama bu LED'im yanmıyor arkadaşlar. Bakın yanmıyor. Şimdi gelelim şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu alacağız, tam şuraya da getirsek olur arkadaşlar. Şunu kabloyu bir tek kablo olarak yapalım. İki kablo olarak kullanmayalım. Şurada eksiden aldık. Şuraya bağladık. Şimdi bakın ne olduğunu görelim arkadaşlar. Kahverengi yaptık. Ve simülasyonu başlattığımızda 3 LED'imizin 3'ü de yandı şimdi arkadaşlar. Burada temel mantık şu arkadaşlar. Şu kısım tamamen kendi içerisinde kısa devre dediğimiz olay oluyor. Yani biz buradan bir elektrik artı ya da eksi bağlantısı yaptığımızda burası tamamen artı ya da tamamen eksi oluyor. Bunlara lütfen dikkat edelim. Yine aynı şekilde şu iki bölüm arasında da eğer herhangi bir devre aracı yoksa, yani elektrik ileten herhangi bir şey yoksa, bu da arkadaşlar şuraya bağladığınız devre elemanı çalışmaz. O yüzden bunun bağlayacağımız direncimizi bu şekilde bunlarla bağlantı yapmamız gerekmektedir. Başka türlü bir tane daha bağlayayım arkadaşlar. Biz direnci dik tutacağım. Evet, şimdi bakın artıdan aldım, şuraya bıraktım. Buraya da bırakabilirsiniz, buraya da bırakabilirsiniz. Yeter ki önemli olan bu sırada bir yer olsun. Buraya bıraktım. Bunun rengini tekrar kırmızı yapacağım. Arkadaşlar bazı kavramlar aklınıza otursun diye hep renklerini aynı tutmaya çalışıyorum. Ne demiştik ki arkadaşlar? LED'imizin artı ucu anot kısmı değil mi? LED'i döndüreceğiz arkadaşlar maalesef. Ya da döndürmeyelim, LED'imiz dışarıda olsun. Bakın LED'imize kablo çekelim. Anodu aldık. Direncimizin ayağının olduğu yerden çektik. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Tabii ki kırmızı olacak. Buradan da devremiz katodunda hop geldik. Direkt eksi olan yere bağladık. Evet. Çalışacak mı? Deneyelim mi? Ne dersiniz sizce? Ben çalışacak diyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar. LED'imiz tekrar çalıştı. Bu şekilde breadboardları kullanarak devre elemanlarını oluşturabiliyoruz. Şimdi gelelim başka ne yapalım? Birden fazla led yakabilir miyiz? Evet, yakabiliriz. Şimdi bir de yan yana ledlerimizi de yan yana koyalım arkadaşlar. Bir de onu göstereyim. Şunları bir silelim.
Şunu sildik. Evet. Şunları da sileyim. Şu ledimi de şuraya bir tane led alacağım. Şimdi şöyle yapsak bakın. Olacak mı deneyelim. Aynı led bir şeyde iki ledimi de yakacak mıyım bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi nasıl yandı diye sorarsanız hızlıca size bunun açıklamasını yapalım. Yaklaşalım. Bakın arkadaşlar çok basit aslında. Çok zor değil. Biraz hafif bir pratikle, hafif biraz siz de kendi çalışmanızı yaparak bunu çok rahat bir şekilde anlayabileceğiniz. Şu ledi biraz şöyle öne doğru alayım ki daha net görebilirsiniz. Şunu da biraz şöyle arkaya doğru alayım. Şimdi bakın. Olay şundan ibaret. Pilimden artı yüklü geldi. Burası komple artı olduğunu söylemiştik değil mi? Bakın şimdi bu artı yük buradan geldi elektrik akımı. Direncimin üzerinden geçti. Biraz zorlukla karşılaştı. Ve sonra ne yaptı? Buradan ilerledi, ilerledi, ilerledi ve bu ledimizin içine geldi. Artı anot kısmından başladı. Buradan elektronlarımız hareket etti. Sonra geldi. Bakın şu şekilde geliyor. Buraya bağlı olmadığı için buraya geçmeyecek. Buraya geldi, ilerledi, ilerledi elektronlarımız buraya geldi. Buradan da ne yaptı? Bu ledimize gelip devreyi tamamlamak durumunda kaldı arkadaşlar. Şöyle yapsaydık. Bakın çalışacak bir de onu yapalım. Bakın buradan aldım, buraya bıraktım. Sizce yanar mı? Ya da hangisi yanar? Bakalım. Sadece bu yanar arkadaşlar. Nasıl oldu? Elektronumuz geldi, buradan ilerledi. Bunun içinden dolaştı, buradan geldi ve gidebileceği tek yol burasıydı ve buradan gelip bitti arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi ilk devremizi güzelce tasarladık arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Arduino ile yavaş yavaş da ben size Arduino'yu şimdi tanıtayım. Biraz da Arduino üzerinden devrelerimizi yapalım arkadaşlar. Şu ledimiz kalmış, bunu sildik. Şimdi Arduino Uno'muzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Arduino Uno'muz bu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Arduino Uno'muz, bunun üzerinde devrelerimiz, elektronik parçalarımız var, derleyicilerimiz var arkadaşlar. Şu mikro işlemcimiz, şunlarda derleyicilerimiz var arkadaşlar. Bu çalışıyor. Çalıştığında bakın şu simülasyonu başlat dediğimizde hemen hızlıca USB belirlemiş, flash USB girişimiz bağlanıyor ve şurada bir ışıklarımız yanıp yanıp sönüyor bakın arkadaşlar. Bu ışık 13 numaralı pinimize ait ışık arkadaşlar. Şimdi bunun temellerine başlayalım. Ne nasıl oluyor onları anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunlar çıkış birimlerimiz ve giriş birimleri olarak kullanacağız. Bunlar DC kaynaklarımız. Bu da arkadaşlar analog girişleri, yani AC dediğimiz şu alternatif akım vardı ya arkadaşlar. O giriş ya da çıkış birimlerimizi kullanacağız. Bunlar arkadaşlar bizim güç birimlerimiz. GND topraklama demek burada var, burada var, bir de burada var arkadaşlar. 5 volt ve 3 volt, 3.3 voltluk değerlerimiz de mevcut arkadaşlar. Arduino'nun temel tasarımı bu arkadaşlar.
Şimdi ilk olarak Arduino'muzda bulunan o az önce göstermiş olduğum LED'i yakıp kapatmayı gösterelim. Nasıl yapacağız? En baş onu bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Arduino'muz hazır. Kod kısmına tıkladık. Arkadaşlar kodu iki türlü yapabiliyorsunuz. Buradan sürükleyip bırakarak yapabiliyorsunuz. Ya da kodu yazarak da yapabiliyorsunuz. Biz yazacağız arkadaşlar. Yazarak yapmayı öğreneceğiz. Şimdi kod ekranını açtığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Void setup kısmı bir kere çalışır arkadaşlar. Bir kere çalışır. Scratch uygulayan öğrencilerimiz çok iyi görmüştür. Sürekli tekrarla diye bir komutumuz vardı. İşte arkadaşlar orası da şurası. Sürekli tekrarlama kısmı void loop kısmı ama tek olarak başlangıç yaptığımız, tanımlamalar yaptığımız, giriş çıkış birimlerini tanıttığımız tüm yerlerin hepsi de setup kısmı. Şimdi nasıl yapacağız? Başlayalım. Biz giriş ya da çıkış birimi olarak tanımlamamız gerekmektedir arkadaşlar. LED'lerimizi ya da herhangi bir şuradaki pinlerin hepsini 13 numara, 12, 11, 10, 9, 8 numaralı pinlerimizin hepsini giriş ya da çıkış mı birimi olduğunu tanımlamamız gerekmektedir. Bunu tanımlarken de şöyle yapıyoruz. Pin mode yazıyoruz arkadaşlar. Pin mode. Ama M'yi büyük yazacağız arkadaşlar. Yanlış yazarsanız çalışmıyor. Pin mode. Sonra hangi pini kullanacağız? Hangi pini kullanacağız? Onu yazıyoruz. Biz şimdi ne demiştim ben size? Şuradaki ışıkla uğraşacağımız için 13 yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bizim ne birimimiz arkadaşlar? Çıkış birimimiz. Yani yanacağı için, dışarı birimi aktaracağı için buna çıkış birimi dediğimiz için output yapıyoruz. Tanımlamamızı yaptık. Ne dedik? 13 numaralı pinim çıkış birimidir dedik. Sonra geldik buraya. Şimdi elektronik devrelerde birimin çalışması için onun üzerine kodumuzu yazmamız gerekiyor. Söylememiz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar şu komutu kullanıyoruz. Digital write yazıyoruz arkadaşlar. Elektronik bir yazılım yazıyoruz. Elektronik bir veri yazıyoruz anlamına geliyor. Parantez açtık. Nereye yazacağız? 13 numaralı pine yazacağız. 13 numaralı pinde bir elektronik devre komutu yazıyoruz. Ne yazacağız? High yazacağız arkadaşlar. Yüksek. Ya ne yaptık? 13 numaralı pine elektrik gönderdik arkadaşlar. Sonra delay 1000 yaptık arkadaşlar. Delay 1000'in mantığı ne diye sorarsanız. Delay 1000'in mantığı 1 saniye bekle demek. Hatta şöyle yapayım. Yapalım, devam edelim. Sonra biz ne yapmamızı istedik? Yanıp sönmesini istiyorduk değil mi? Ya da en baş bir sönsün arkadaşlar. Sönmesi için de arkadaşlar low yazıyoruz. Hadi bir çalıştıralım.
Bakın burada ilk baştaki LED'imiz yanıyordu değil mi? Şimdi yanıyor mu arkadaşlar? Yanmıyor. İlk başta şu LED kısmımız yanıyordu. Şu anda yanmıyor. Şu an yakacağız. Nasıl yapıyoruz? Hatta en baş yakalım tekrardan. Arkadaşlar şimdi silmiştik. Şimdi daha doğrusu söndürmüştük. Şimdi geri açıyoruz. Bak. Ne yapıyor arkadaşlar benim buradaki LED'im? Yanıyor arkadaşlar. Şu LED şu anda yanmaya başladı. Az önce neydi? Yanmıyordu. Tekrar en baş şöyle yapalım. Bu LED'imiz şimdi yanıyor. Şimdi söndüreceğiz. Digital write yazıp yine hangi pinimiz arkadaşlar? 13. numaralı pinimizin elektriğini kesiyoruz. Yani low yapıyoruz. Düşük yazıp noktalı virgülleri koyuyoruz. Şimdi simülasyonu başlattığımda iyi bakın arkadaşlar. Şu an hiç sönmüyormuş gibi gözüküyor değil mi? Aslında arkadaşlar komut çok basit. Yandı. Bir saniye bekledi. Aslında sönüp tekrar döndüğü için biz bunu gözümüzle algılayamıyoruz. Bakın şimdi ne yapacağız? Delay yani sür yani bekle. Bir saniye bekle. Noktalı virgülümüzü koyduk. Bakın simülasyonumuzu başlatıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapıyor? Yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. İlk led yakma şeyimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir programcılar genelde kod yazdıklarında ilk komut satırımızda merhaba dünya ya da hi world şeklinde yazarız. Arduino'da da arkadaşlar başlangıç çalışmamız bu 13 numaralı pini yakıp kapatmaktır arkadaşlar. LED'i yakıp kapatmaktır. İlk olarak 13 numaralı LED'imizi arkadaşlar yakıp söndürüyoruz. Bu şekilde ilk çalışmamız bu oldu arkadaşlar. Birazdan da bunu breadboard'a bağlayıp çalışmamıza devam edeceğiz. En sonda da şu meşhur bilirsinizdir. Kara şimşek bir arabamız vardı. Onun LED'ini yakmaya çalışacağız. Oradaki LED gibi bunu yakmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. İyi çalışmalar dilerim.